Ayrım 1. Bu kitap Boğaziçi Üniversitesi Görme Engelliler Teknoloji ve Eğitim Laboratuvarı GETEM için seslendirilmiştir. Ek 11. madde kapsamında görme engelliler dışında kullanımı, çoğaltımı, dağıtımı ve satışı yasalara aykırıdır. Seslendiren Mehmet Fatih Özülker. Kitabın adı Allah Aşkı. Yazarı İbnü'l Cevzi. Çeviri Cemal Aydın. Türü tasavvuf. Türk Edebiyatı Vakfı Yayınları. İkinci baskı. Şubat 2020 İstanbul. 152 sayfa. ISBN no'su 978 605 9778 95 4. Kitabın kapak resmi. Resimde siyah ve kırmızı renklerin ağırlıkta olduğu geometrik ebru sanatı figürlerine, çiçeklere benzeyen şekiller bulunuyor. Kitabın ortasında İbnü'l Cevzi, Allah Aşkı, çeviri Cemal Aydın, tasavvuf klasikleri yazıyor. Ayrıca sağ alt köşede Sufi Kitap ikinci baskı notu bulunuyor. Kitabın arka yüzü. Ünlü bir sufi bizlere şu müjdeyi verir. Eğer insanlar nasıl bir Allah'ın kulu olduklarını bir bilselerdi, sevinçten uçarlardı. Elinizdeki eser işte o bilgiye ermiş, yani nasıl bir Allah'ın kulu olduklarının farkına varmış, seçkin insanların Allah'a olan sonsuz muhabbetlerini, onların tarifsiz Allah aşklarını dillendiriyor. Gerçek sevgilinin o olduğunu, onun ve elçisinin dışındaki sevgililerin geçici, yanıltıcı ve boş olduğunu bu kitabın sayfaları arasında gezinirken sizler yakinen göreceksiniz. Var olan o Allah sevginizi bu eserde anlatılanlar daha bir perçinleyecek ve daha bir alevlendirecek. Böylece gerçek bir gönül huzuruna ve ruh dinginliğine kavuşacaksınız. Kitapta sözü edilen ve Allah aşkıyla yanıp tutuşan o büyük sufilerin sözlerinden işte bir örnek. Ben Rabbimi sonsuz bir aşkla seviyorum. Eğer benim cehenneme atılmamı emretse, ona olan sevgimden dolayı cehennemin alevini hissetmem. Beni cennete koymalarını ferman etse, onun sevgisinden dolayı oradan da bir haz almam. Çünkü onun sevgisi bende her şeye baskın. Rukiye Hanım. İçindekiler. İbnü'l Cevzi kimdir? 7. Sunuş 9. Ön söz 11. Allah'ı sevmek 17. Allah aşkının iki derecesi 23. Allah'tan kusursuz aşk istemek 31. Rabbimizin sevgisini kazanma yolları 37. Allah aşkına yönlendiren sebepler 45. Gerçek aşkın belirtileri 49.
Allah aşkının insandaki etkileri 55. Aşıklar sevgilinin sözünü nasıl yudumlarlar 61. Aşıkların Allah'la ünsiyeti 65. Ariflerin arzusu Rablerini görmektir 77. Aşıkların uykusuz geçen geceleri 83. Aşıkların Rablerine kavuşmaya can atışları 89. Aşıkların belalardan hoşnut olmaları 103. Rablerinin aşkıyla kırık kalpler 111. Arif aşıkların korkusu 113. Allah'tan utanma ve korkma 117. Aşıkların asaleti 121. Aşıkların sözlerinden 129. Kardeşin güzel öğütleri 133. Korku ve sevgi 137. Son söz 145. İbnü'l Cevzi kimdir? Mezar taşına şu mısraların yazılmasını vasiyet etmişti, yazıldı. Ey yığınlarca günahla gelenleri affedip de bağışlayan Allah'ım, ben de yapıp ettiklerimi silersin, evet silersin diye sana geldim. Bak işte şimdi senin misafirinim, bilirim misafirine ikram edersin. Bağdat'ta 1114 parantez içinde Hicri 508 veya 1116 parantez içinde Hicri 510'da dünyaya geldi ve yine aynı şehirde 597-1200 yılı Ramazan ayının bir cuma gecesinde akşamla yatsı arasında Hakk'a yürüdü. Ebu'l Fereç Abdurrahman İbnü'l Cevzi 6 yaşından itibaren iyi bir eğitim gördü. Çocuk yaşta vaazlar vermeye başladı. Yaşı büyüdükçe ve ilmi arttıkça konuşmaları ve vaazları da daha coşkulu hale geldi. Ölünceye kadar insanlara vaaz etti, nasihatlerde bulundu ve irili ufaklı 300'ü aşkın eser kaleme aldı. Bugün bu eserlerden elimizde sadece 36 kadarı bulunuyor. Devlet başkanı yani halife dahil ülkenin bütün üst yöneticileri onun konuşmalarını dinlemeye giderlerdi. Konuştuğu cami kalabalıklara dar gelir, insanlar sokaklara taşardı. Tıp dahil zamanındaki bütün ilimleri öğrendi. Hadis, tefsir ve fıkıh, parantez içinde İslam hukuku başta olmak üzere bütün dini ilimler alanında tam bir otoriteydi. Bütün bu dallarda ayrıca tarih ve biyografi sahasında da eserler verdi. Konuşması son derece güzel ve etkileyici olduğu gibi yazı üslubu da fevkaladeydi. Şiir gibi bir dili vardı. İlk gençlik yıllarından vefatına kadar örnek bir dindar hayatı sürdürdü. Çoğu günlerini oruçlu geçirir, geceleri teheccüd namazı kılardı. Vaazları sayesinde 100.000'den fazla insan tövbe edip Dürüstçe ve dindarca yaşama yolunu seçti. 20 bin kişinin de hidayetine, parantez içinde Müslüman olmasına vesile oldu. Hep güleç yüzlü ve sevimliydi. Hoş sohbetti. Kendisini bir gören bir daha yanından ayrılmak istemezdi. Sağlığına, beslenmesine çok dikkat ederdi. Giyimine de özen gösterirdi. Güzel elbiseler giyer, özellikle de beyaz giyinir ve güzel kokular sürünürdü. 86 yaşında bu dünyadan göçtüğünde yüz binlerce insan cenaze namazına katıldı ve bütün Bağdat halkı onu Rabbine uğurladı. Allah rahmet eylesin. Sunuş. Süleymi Hazretleri, eğer insanlar nasıl bir Allah'ın kulu olduklarını bir bilselerdi, sevinçten uçarlardı der. Elinizdeki eser, işte o bilgiye ermiş seçkin kulların Allah'a olan sonsuz muhabbetlerini, tarifsiz Allah aşklarını dillendiriyor. Gerçek sevgilinin o olduğunu, onun ve elçisinin dışındaki sevgililerin geçici, yanıltıcı ve boş olduğunu bu kitabın sayfaları arasında gezinirken yakinen göreceksiniz. Var olan o Allah sevginizi bu eserde anlatılanlar daha bir perçinleyecek ve daha bir alevlendirecek ve böylece gerçek bir gönül huzuruna ve ruh dinginliğine kavuşacaksınız. Kitabı 1990 Beyrut baskısından hareketle ve Fransızcasından da yararlanarak tercüme ettik. Şiirlerin tercümesinde İlir Hacıu'nun yardımlarına teşekkür borçluyuz. Bu eserin pek çok kişinin Rabbi ile daha sıkı bağlar kurmasına büyük ölçüde yardımcı olacağından eminiz. Çünkü yazarı bütün yazdıklarını kendisi bizzat yaşayarak yazmış seçkin bir ilim, irfan adamı ve bir gönül ehlidir. Cemal Aydın, Sultanahmet, 12 Eylül 2012. Önsöz. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla sevdiklerinin gönüllerini muhabbetinin okyanusuna açan ve oradan onlara kendisinin güzel kokularını yayıp koklatan Allah'a hamdolsun. O yüce Allah ki dostlarının göğüslerini bilgisinin ışığıyla aydınlatır, nuruyla kalplerini parıldatır ve süsler, dostlarını ilham ettiği korkuyla umut arasında tutar, onları hem muhabbeti hem de korumasıyla gıdalandırır. Sen artık onların nasıl bir sevinç ve mutluluk içinde yaşadıklarını hiç sorma. Ne yüceler yücesidir o Rab. Onu anıp zikretmek kalpler için kuvvet, gönüller için coşku, hayat için ruh ve ruhlar için hayatın ta kendisidir. Ne büyüktür o Allah. Korkusundan insanların bedenleri yataklarından uzaklaşır. Dipnot, şu ayete gönderme, bedenlerini yataklardan uzak tutup korkarak ve umarak Rablerine yalvaranlar. Secde 32-16. Onun rahmetini umarlar.
Dipnot, şu ayete gönderme, onun rahmetini umar, azabından korkarlar. İsra 17-57. Parantez içinde biz bu iki ayetle yetiniyoruz. Çünkü yazarın aşağı yukarı her cümlesinde Kur'an'daki bir ayete gönderme bulunuyor. İşaret ettiği her ayeti verecek olursak kitabın hacmi hayli genişleyecektir. Derken onun rahmeti korkan gönülleri korkulardan uzaklaştırıp yatıştırır ve verdiği sevgiyle kullarının kalplerini huzura erdirir. Bu dünya ancak onu anmak ve onu bilmekle değer kazanır. Öte alemse ancak ona yakın olmak ve görmekle güzelleşir. Eğer o cennette cemalini göstermeyip gizleyecek olsa cennettekiler tıpkı cehennemdekiler gibi feryat etmeye başlarlar. Ondan gayrısını kendisine ilah edinen kalp, çürümüş ve kokuşmuş bir kalptir, iyileşmesi de mümkün değildir. Onun heybetinden ve korku uyandıran saygısından yoksun her göğüs daralıp bunalır ve kasvet ve sıkıntı içinde kalır. Ferahlamasına da imkan yoktur. Onu anmaktan yüz çeviren bütün ruhlar, dört bir yanları karanlıklarla kaplı ruhlardır. Çünkü Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali tıpkı içinde lamba bulunan bir kandillik gibidir. Nur 24-35. Ben ona hamd ediyorum. Onu ne kadar çok anarsak o kadar çok ferahlık ve genişlik duyarız. Ayrıca ona şükrediyorum. Şükreden kullarına onun nimeti sabah ve akşam arttırılarak verilir. İman ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur ve O ortağı olmayan tektir. Düşmanlarıma karşı silah olarak kullanabileceğim bu iman ne güzel silah ve cennete götüren ne güzel yoldur. Ben bu imanı ebedi yurdumun kapısının anahtarı olarak da elimde hazır tutuyorum. Çünkü cennetin bundan başka anahtarı yoktur. Dipnot 2 en sahih hadis kitabı olan Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'de geçen şu hadise gönderme. Kim Allah'tan başka ilah olmadığına ve onun bir benzerinin bulunmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi, İsa'nın da Allah'ın elçisi ve Meryem'e kendisinden attığı ruhu olduğuna, cennetin ve cehennemin varlığına iman ederse Allah onu cennetin istediği 8 kapısından birinden içeri sokar. Ayrıca iman ediyorum ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Yüce Allah onu bir ve tek olduğunu harikulade bir şekilde duyursun ve kullarına hidayet yolunu apaçık göstersin diye göndermiştir. Efendimiz aleyhisselam da onun tekliği ve birliği bütün yer ve yönlerde görünsün diye durmadan Allah'ı tanıtmaya çabalamıştır. Öte yandan katılaşan kalpler gerektiği gibi düzelsin ve kendine gelsin diye de sürekli olarak Allah'la korkutmuştur.
Gönüller Allah aşkıyla tam anlamıyla dolup taşsınlar diye de Allah'ın sayısız nimetlerini durmadan hatırlatmıştır. Allah'ın rahmeti ve selamı onun, ailesinin ve sahabilerinin üzerine olsun. Bilesiniz ki Allah Teala bütün varlıkları kendisinden hem çekinsinler, hem umsunlar, hem de kendisine sevgi beslesinler diye yaratıp var etmiştir. Nitekim buyurur, cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat 51-56. Allah hakkında bilgi sahibi olunur ve Allah hakkıyla bilinip tanınırsa o zaman Yüce Allah'a elbette daha iyi kullukta bulunulur. Zaten Rabbimiz gökleri, yeri ve onların içinde bulunan her şeyi kendisinin birliğinin ve büyüklüğünün delilleri olarak görülüp anlaşılsın ve kendisine iman edilsin diye yoktan var etmiştir. Nitekim buyurur, Allah yedi göğü ve aynı şekilde yerin parantez içinde sayısız parçasını yaratandır. Onun parantez içinde yaratıcı iradesi bütün bu parantez içinde yarattıkları aracılığıyla kesintisiz tecelli eder ki Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve her şeyi bilgisiyle kuşattığını göresiniz. Talak 65-12. İmdi bilelim ki kulluk üç temel esasa dayanır: korku, umut ve aşk. Bu üç kavramın üçü de gereklidir. Bunların üçünü bir araya getirmekse olmazsa olmaz bir şarttır. Zaten selef, parantez içinde Efendimiz Aleyhisselam'ı gören kuşak, sahabilerle o kuşağı gören nesil, tabiler bu üç kavramdan ikisini bir yana bırakıp sadece birine sarılarak ibadet edenleri hiç hoş karşılamamışlardır. Aslına bakarsanız hariciler, dipnot, haricilik Hazreti Ali Efendimizle Muaviye arasındaki savaşta Hazreti Ali'nin istemeyerek hakemliği kabul etmesi ve hakemlerin de Muaviye'ye hak vermesi sonrasında Hazreti Ali Efendimiz'e baş kaldırıp isyan eden ve hatta hakemleri kabul ettiği için Hazreti Ali Efendimiz'i kafir olmakla suçlayacak kadar ileri giden siyasi ve dini bir mezheptir. Ve onların benzeri dini grupların ortaya çıkış sebebi korku şıkkına aşırı önem verirken muhabbet ve umut şıklarını hiç kale almamalarıdır. Mürciye, dipnot, bu mezhep mensupları iman etmenin insanın öte dünya kurtuluşu için yeterli olduğuna, dinin emirlerini yerine getirmese ve büyük günah işlese dahi kişinin cennete girebileceğine inanır. Mezhebi de sadece umudu esas alıp korkuyu ve aşkı bütünüyle terk etmekten kaynaklanmıştır. İbahiler, parantez içinde her şey mübah, Helal sayan ve haram nedir tanımayanlar ile hululiye, parantez içinde Allah'ın insan bedenine girdiği inancı taşıyanlar ve din anlayışlarında bunlara benzeyen gruplarsa aşk ve muhabbet şıkkında aşırıya kaçmış, korku ve umudu bütünüyle reddetmişlerdir. Diğer taraftan manevi yol alışa öncelik veren son kuşaklar, parantez içinde yazarın yaşadığı dönem içinde pek çok kimse aşk ve muhabbet konusunda bol bol afaki, parantez içinde rastgele sözler ediyor ve gerçekle hardal tanesi kadar olsun alakası bulunmayan anlamsız konuşmalar yapıyorlar. Onların bu söylediklerinin ne Kur'an'da yeri vardır ne de sünnette. Parantez içinde Efendimiz Aleyhisselam'ın söz ve davranışında. Bu ümmetin eski büyük alim ve önderlerinin söz ve davranışlarında da böyle bir şey bulunmaz. Çünkü bunlar kuru iddialardır. Böylesi boş iddialarda bulunanların büyük vebali olur ve kendileri çok büyük tehlike içindedirler. Bazıları da bu kuru iddialarını resimlere tapanların şiirleriyle süslüyorlar ki bu davranışları da imanları açısından oldukça vahimdir. Kimileri de kendi manevi ve ahlaki tutumlarını aşıkların hikayeleriyle bezeyip edep, erkan öğretmeye kalkışıyorlar. Bütün bunların zararı büyüktür, tehlikesi de çoktur. Çünkü aşkın A'sından ve B'sinden habersiz biri çıkıp ölçüsüzce aşktan dem vurma cüretini gösterebilir. Zünnün Hazretlerinin yanında aşktan bahsedildiği an yaptığı şu uyarı ne güzel bir ikazdır. Bu konuda susun, susun ki aşktan nasibi olmayanlar bunu işitip de aşıklık davasına kalkışmasın. Çünkü insanlar gururlanmayı, övünmeyi ve gösterişi pek severler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu tür kimseleri şöyle tarif eder. Sahip olmadığı hali dışa vuran kimse çalıntı elbiseler giyen kişiye benzer. Zaten aşk iddiasında bulunanların çoğu söz ve davranış bakımından kulluğa hiç yakışmayan taşkınlık ve hezeyanlarda bulunurlar. Allah aşkı, parantez içinde muhabbetullah, bunun işaretleri, yolları, gerekleri, olmazsa olmazları konusunda Kur'an'da, Efendimiz Aleyhisselam'ın söz ve davranışlarında, sahabe ve tabiinden, büyüklerimizin ifadelerinde ve manevi dereceleri yüksek alimlerin konuşmalarında dile getirilen noktaları derleyip toparlayabilmem için Yüce Rabbimin yardımını niyaz ederek işe koyuldum. Uzun olmaması için de konuyu çok geniş çaplı olarak ele almak istemedim. 12 bölüm içinde diyeceklerimi toparladım. Kitabıma İstinşaku Nesimul Üns Nefehatü Riyadıl Kuds, kutsal bahçelerin esintilerinden dostluk meltemini içine çekme adını verdim. Gerçekten de o yakınlığın meltemini soludukça aşıkların kalpleri özlemle dolup taşar. Zaten Taberani'de geçen bir hadise göre Yüce Allah cennete şöyle emreder: İçindekilere hoş görün ki dolup taşsınlar. Şöyle bir hadis de vardır. Allah Teala Adn cennetini kırmızı yakuttan yarattı. Ardından süslen dedi. Süslendi. Sonra konuş dedi ve o şöyle konuştu. Senin kendisinden razı olduğun kula ne mutlu. Daha sonra Yüce Allah onu dürüp topladı ve onu arşa astı. Artık oraya kimse girmedi. Sadece eşi ve ortağı olmayan Yüce Allah her seher oraya girer ki seherin serinliği oradan gelir. Dipnot: bu iki hadisi hadis alimleri pek güçlü bulmazlar. Yardımı Allah'tan diliyor ve sadece ona güvenip dayanıyoruz. Çünkü gücümüz de kudretimiz de ancak Allah sayesindedir.